2004 senesinde müzik yarışması furyasının ciddi başlangıçlarından olmuştu Popstar. Yarışmacısından sunucusuna, jürisinden orkestrasına kadar herkesi ünlü etti. Ama bu ün kalıcı olamadı. Her zamanki gibi bir süre geçtikten sonra onlar da unutulup gittiler. Gelin hep birlikte unutulan ve değişimleriyle bir hayli şaşıracağımız Popstar yarışmacılarına bir göz atalım. Firdevs Güneş Popstar'ın en favori kadın yarışmacısıydı. Bir daha popülerliği yakalayamadı ama halen zaman zaman sahne alıyor. Birkaç sene önce de evlendi. Tarkan'a benzetilen Abidin Özşahin yarışmanın birincisi olmuştu. Albüm çıkardı. Boşuna ve Zırzır şarkıları da epey tuttu ama sonu gelmedi. Hatta Ütopya programında bile yarıştı ama yine de kayboldu gitti. O dönemde çok popüler değildi ama Elena Kryuchkova'nın hakkında daha sonra fuhuş suçundan arandığı haberleri çıktı. Eşiyle beraber bu haberi yalanladılar. Bu gece son şarkısını bize ezberlettiren, denize çıplak girdiğini söyleyen ve seksiliğini ön plana çıkaran Barış Kömürcüoğlu. Bir şekilde hep müziğin içinde kaldı ama bir daha şöhreti yakalayamadı. Deniz Seki ile arasında geçen hapis tartışması sebebiyle bir dönem çok konu olmuştu Bayhan. Hatta Deniz Seki uyuşturucudan hapse girdiğinde Bayhan onu affetmişti. Ama o da olmayanlardan. En son şansını izdivaç programlarında bile denedi. Aydan, yarışmanın kendi tabiriyle hayatın çemberinden geçmiş yarışmacısıydı. Güçlü ve yırtıcı bir kadındı. Şimdi de hala oyunculuk, şarkıcılık yapıyor ve içlerinde en iyi durumda olanı o. Eser Bayar. Bir dönem Aşkımı İtiraf Ediyorum şarkısı epey tuttu ama kayboldu o da. Şimdi evlendi ve Amerika'da bir pizzacıda çalışıyor. Evren Mevlanaoğlu. Armağan Çağlayan o elendiğinde haykırarak ağlamıştı. Ara ara sahne alıyor ama muhtemelen adını bile şimdi görünce hatırladınız. Serkül Kan yarışmadan birkaç yıl sonra jüriye çok kızgın olduğunu, çok üstüne gelindiğini söyledi. İçlerindeki belki de en iyi seslerden biriydi ama maalesef engelinin caps konusu edilmesi dışında bir daha eski popülerliğini yakalayamadı. Selçuk Yapar yarışmacıların içinde en büyük değişimi gösteren kişi. Yaşlanan şarkıcının müzik sektöründe iyi bir yol kat ettiğini söyleyebiliriz. Alpay Kulay yarışmanın en gençlerinden biriydi. Kendine çok inandı ama geriye sadece birkaç seksi fotoğraf kaldı. Ve Emrah Keskin. Keskin, Yarışma Zedeler Derneği'ni kurarak kimsenin böyle yarışmalara katılmamasını önermiş. Ama kendisi de O Ses Türkiye'de şansını denemekten geri duramamış.